Altına bakın. Beni görüyor musunuz?
Biraz da bizi çekelim Begüm. Bir çekilir misin kenara? Evet arkadaşlar. Bugün Zoraki video serimizin 3524. sayısına hoş geldiniz. Begüm burnunu mu izleyecek millet? Bir dur. Bade Hanım. Ha? Bade Hanım. Bana da vurdu. Ay.
Ben burnumdan vurdu ama bu.
Kapattım kapattım. Tamam, Çekmiyorum, çekmiyorum.
Şerefsiz.
Tamam.
Şerefsiz.
Çekmiyorum.
Şerefsiz.
Çekmiyorum.
Bana öyle demeyi
<laughs> Begüm.
Ne oldu?
Begüm'ün totosunu çektik. Hı. Ana.
Ne oldu?
Gıdık oluşmuş bende.
Gıdık ne?
Kilo.
Kilo mu?
Şuna bak. Ana.
Gıdık.
Kumluca golü golüleri gibi olmuşum.
Senin adın Gıdık.
Eyvah. Begüm, Bade acilen zayıflamamız lazım. Evet. Bugün ne videosu çekeceğiz arkadaşlar? Bugün meyve sıkacağımız, katı meyve sıkacağımız vardı bizim. Onu yaptırdık, tamir ettirdik. Bozulmuştu.
O zaman bir tür
Olur.
Ya bu arada tuvaletin deliğini şeyle yıkamış. Annem şuradaydı. Şey süngeriyle. Sen onu asla sürüyordun. Eline bulaştırıyordun.
Aynen.
Bir çekil.
Hadi saklambaç oynuyoruz. Kamerayı nasıl çevireceğim?
Önce videoyu kapatman gerekiyor.
Ana kamerayı.